Şeytan neden kadınları hedef alıyor?
Çünkü en güzel varlıklar olarak onları görüyor. Mutluluğu yıkmak için, dünyanın güzelliğini yıkmak için dünyanın en güzel varlığı neyse ona saldırıyor. Dünyada en güzel neyse ona saldırıyor. Şeytan en güzeli fark etmede çirkin bir ustalığa sahiptir. Nesli bozar, hayvanları bozar. Kur'an'da var ya, kulaklarını keseceğim diyor onların diyor. Nesli bozacağım diyor. Bitkileri bozmak ister, ağaçları bozmak ister ama en çok kadınları bozmak ister. Önce onları tamamen kapatıp, güzelliğini bozarak, onların bakım yapmasını engelleyerek, onların parfüm kullanmasını, makyaj malzemesi kullanmasını engelleyerek, eğlenmesini, gülmesini engelleyerek, onları hayvan ve insan karışımı bir mahluk gibi gösterterek, onları akılsız gibi gösterterek, cehennemin yüzde doksan dokuzunu onlardan oluşacağını gösterterek kendi kafalarına göre, dinden, İslam'dan, Kur'an'dan hayatlarının yarısını alarak kendince kadını çökertmeye çalışıyordu şeytan ordusu. Şu an onları suçüstü yakaladık. Her gördüğümüz yerde eziyoruz. Atatürk'ün bir sözü var ya hani komünistlikle ilgili. Ben de diyorum ki şurası unutulmamalıdır ki İslam aleminin en büyük düşmanı şeytandır. Behemhale her görüldüğü yerde ezilmelidir yani. <laughs> İnşallah.